Hepinize merhaba arkadaşlar. İyi geceler mi desem, günaydın mı desem, ne desem bilemedim ama herkese hayırlı Ramazanlar dileyim ben en iyisi. Bugün Ramazan'ın ilk günü, ilk sahurumuz. O yüzden ilk sahurumuzu sizlerle birlikte yapmak istedik. Derinle kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizim ilk sahur videomuz arkadaşlar. Dediğim gibi sizlerle birlikte yapmak istedim ilk sahurum. İşte Derin'in kurstan geldik, yemek yedik, Derin'in ödevleriydi, banyosuydu falan derken arkadaşlar en son koltukta uyumuşum. Makyajımla elim yüzüm böyle bir uyandım arkadaşlar. Dedim aç kaldık. İlk Ramazan'ı ilk aç tutacağız. İlk orucu ama baktım ki saat daha var. Şimdi ben kahvaltılık bir şeyler hazırlayacağım. Çayımızı demleyeceğiz ama ondan önce bir şey yapacağız. Derin ilk gün olduğu için çok heyecanlı. Anne beni de kaldır dedi. Ben de tutacağım. Tabii ki tutamaz arkadaşlar. Daha çok küçük. 3. sınıf 9 yaşında Derin ki okula gidiyor. Ama ben onu hafta sonu uyandıracağım. Tutabildiği kadar tutsun. Dayanabildiği kadar dayansın. Çünkü gerçekten tutmak istiyor. Büyüdüğü için biraz. Şimdi kaldırmazsam çok kızacak. O yüzden hep birlikte gelin Derin'i kaldıralım. Hadi. Aşkolar köşesinden hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Hazır mısın Deruş'um bugünkü 5 aşkomuzu yazmaya?
Evet. Evet.
Evet, bugünkü ilk aşkomuz Ecem.
Evet.
İkinci aşkomuz Nida. Üçüncü aşkomuz Ada. Dördüncü aşkomuz Hümeyra. Evet. Beşinci ve son aşkomuz bugün Elif. Arkadaşlar videoları ne yapıyoruz? Sonuna kadar izliyoruz. Hemen like'lıyoruz. Abone değilsek abone oluyoruz. Bildirimleri de açabilirsek çok mutlu oluruz. İyi seyirler. Bay bay. İnşallah uyanır Derin arkadaşlar. Bakın ne lambasını açmış kendine. Çok güzel. Derin. Derin.
<laughs>
Şuna. Bu ne ya?
Ses. Uyumadın mı sen?
Derin. Ya nasıl kapatmak bu böyle? Derin. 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 Anneciğim sahur yapacağız. Beni kaldır anne demiştin ya. Ulan bu nasıl bir yatmak arkadaş? Hasan gösterir misin ya? Tersine sis de orada yatmış. Derin anneciğim. Ama sahura beni kaldır anne demiştin ya bebeğim. Derin. Sahur yapacağız. Derin. Derin. Derin.
Aşkım beni sahura kaldır demiştin ya, sahur yapacağız. Hadi birlikte hazırlayalım mı anneciğim? Derin. Uyanmıyor ya. <laughs> Derin babası gibi uykusu çok ağır arkadaşlar. Derin.
Tamam bırak elleme.
Derin. Ama kızacak bana uyandırmadın diye.
Tamam yarın yapar o zaman o da sahuru.
Şey yapalım o zaman, ben hazırlayayım şimdi.
Tamam.
Ben hazırladıktan sonra yemeğe başlamadan önce Derin'i tekrar çağırayım ben. Kafası da böyle ters yatmış yastıksız falan ama. Neyse olmazsa sonra düzeltirim bunun başını ben. Öyle yapalım arkadaşlar. Biz hazırlayalım. Kapıyı kapat. Biz hazırlayalım. Derin de yiyeceğimiz zaman ne yapalım? Uyandırmaya çalışalım. Şimdi çayımızı demleyelim arkadaşlar. Benim çayda çok aram yok. En fazla bir bardak falan içiyorum. Kaynıyor mu? Evet kaynayacak. Tamam kaynayacak. <laughs> Evet kaynayacak.
Kaynasın bekle.
Çayını atacağım ben.
Ha tamam.
Kaynasın çayımız. Şöyle bolca atalım.
Tamam ben demlerim onu. Sen başka bir şeye geç.
Ben demlerim dedi. Hasan abiniz çayı demleyeceğini söyledi arkadaşlar. Bu büyük başarı. Pek yaptığı şey değil desem yalan söylemiş olurum. Çok yaptığı şey. Ama hemen kaynadı.
Su sıcaktı zaten.
Evet. Evet. Ben şöyle ne yapmak istiyorum arkadaşlar. İçtiğiniz bardakları lütfen böyle bırakmazsanız. Böyle o kadar halsizim, o kadar uykum var ki böyle esnememek için sizlerin karşısında kendimi zor tutuyorum. Bu arada bu yufkayı pazardan aldım ben, biliyor musun?
Na.
Evet. Bundan sonra arkadaşlar yufkamızı pazardan alıyoruz. Ben şey yapacağım. Kaşarlı gözleme yapacağım. Yapacağım bir şeyler. Bir şeyler, bir şeyler yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben
Şimdi Hasan abimiz çayı demleyecek arkadaşlar. Şöyle geçmek istiyorum.
tek elimle demlem.
Hayır.
Zaten çay koymuşsun.
Evet, çayı koydum.
Sadece su ekledim.
Hasan abiniz çay demliyor arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Bu hiç yadırgamadığı bir şey. Çünkü her gün kendine demliyor.
İçer miyiz fazla?
Ben de demliyorum. Demle istersen biraz, sen içersin ya.
Fazla demledim ya.
Hasan abiniz bir çaykolik. Ben kahve kolik. Kendisi çaykolik.
Bu peynir küflenmiş, bunu çöpe at.
Ben şöyle peynir tabağı hazırladım arkadaşlar.
Gülüş, bu peynir küflenmiş, çöpe at.
Arkadaşlar şöyle göstereceğim size. Şöyle peynirimiz var. Açar mısın Hasan bunu? Gerçekten şu ayakta uyuyacağım ya.
Ben alayım onu.
Şöyle ben göstereyim. Şöyle göstereyim. Bakın yakından göster. Böyle peynirler var.
Arkadaşlar bu adamı zehirler mi?
Bunu biliyor musunuz? Bilenler yoruma yazabilir mi? Böyle peynir var. Arkadaşlar bu bilerek böyle küflü peynir deniliyor bizim orada buna.
Bizim ora nere?
Konya Ereğli'de. Arkadaşlar aslında biz Konyalı değiliz. Biz Ereğliyiz. İtiraf <laughs> ediyorum falan demişim. Ama şimdi Karadeniz Ereğli olduğu için biz Ereğliler Konyalıyız demezler. Hep Ereğliyiz derler.
Ama bizim dediğim gibi Ereğli iki tane olduğu için karışıyor diye ben genelde Konyalıyız diyorum. Ha, benim çok öyle takıntılarım yok. Şöyle peynir, evet.
Bu arada bu doğal Gülüş ablanızın kurduğu zeytin arkadaşlar.
Bu zeytin annemle ben koydum. Böyle bir peynir tabağımız var. Beyaz peynir, süzme peynir, keçi peyniri, kaşar peynir ve küflü peynir. Böyle. Bir saniye, onları birazdan koyacağım şimdi. Peynir tabağımız var arkadaşlar. Peynir tabağımızı şöyle koyacağım. Şöyle zeytinimiz var. Allah. Çok güzel arkadaşlar. Böyle sosladım biraz. Böyle zeytinimiz var. Şöyle kaşar peynir, ben bunu şey yapacağım. Şimdi gözleme yapacağım, onu ayrı koydum. Böyle acı bir sos var. Bunu annem yaptı. Nefis, annem ellerine sağlık, yenisini bekliyoruz. <laughs> Çok acı değil aslında. Ben biraz şey yapacağım. Gözleme yapacağım. Reçel koyalım mı? Ayva reçeli. Yer misin?
Olabilir.
Ayva, ayva, ayva. Ben kaşık alacağım, bekle.
Oha, o kim?
Ay. <laughs> Şey gibi ya, bir videoda vardı böyle korkunç bir aşkım gel.
Saçını düzelt, o ne hal?
Yapıyorsunuz gerçekten.
Ya sesimize mi uyandım? Kurban olurum.
Sesler gelen niye bu saatte oluyor?
Aşkım sahur. Ben <laughs>
Annen seni çağırdı ama sen uyanmadın.
ya kalkar mısın yerden? Yerden kalkar mısın? Ben seni çağırmak istedim, uyandırmak istedim. Kalk hadi.
Niye beni uyandırmadın ama?
Bak onu anlatıyordum. Ben seni uyandırmak istedim ama uyanmadım. Ben de dedim ki hani yemeğe başlamadan önce tekrar uyandırayım Derin'i dedim. Ya uyurken bile güzel ya. Çok güzel ya. Çok minnoş. Çok minnoş. Oy, hadi sen git elini yüzünü yıka. Ben de kahvaltımızı hazırlayayım. İlk sahurumuzu yapalım birlikte. Arkadaşlarla birlikte yapıyoruz. <laughs> Hadi Deroş yüzünü yıkasın.
O zaman ben de Deroş'a gideyim yüzünü yıkamaya.
Ben de arkadaşlar.
Deroş'a mı gideceğim yüzünü yıkamaya?
Sen burada hazırlaya dur, biz geliyoruz.
Neden? Deroş kendi yıkayamıyor mu yüzünü?
Olsun, yüzünü yıka.
Ama ben arkadaşlara reçel gösterecektim.
İyi hadi göster, öyle gideyim ben.
Ayva reçeli. Ayva! Böyle ayva reçeli arkadaşlar. Bunu da annem yaptı. Her şeyimi annem yapıyor. Canım annem benim. Böyle. Ay annemi de arayalım ya. Uyandı mı ki? Kadın bir arayalım.
Aynen. Su mu içtin?
Uyanır uyanmaz mı işte? Böyle bir ayva reçelimiz var.
Ay oy.
<laughs> Derin çok seviyor anneannesinin reçellerini. Hadi siz bence baba kız gidin. Elinizi yüzünüzü yıkayın. Yani Derin elini yüzünü yıkasın.
Ben yıkadım da Derin yıkasın.
Biber de yapsana yoğurtlu.
Ne yapayım?
Biberli yoğurtlu.
Bu saatte kalktı, yoğurtlu biber istedi.
Sipariş istiyor.
Kızartayım, üzerine altına yoğurt koyuyorum.
Aha.
Tamam hadi sen yüzünü yıka. Hı. Oh, hadi arkadaşlar siz yüzünü yıkayın, gelin bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Öyle yüz mü yıkanır Derincim? Hadi yüzünü yıka.
Dur şuradan çekeyim seni.
<laughs>
Evet, sil yüzünü.
Peçete yok. Mutfaktan alayım.
Tamam. Sis de uyanmış. Sis, sen de mi sahur yapıyorsun? Sen ne yiyorsun sahurda kızım? O ne? Tavuk mu yiyorsun sen de? Sen de oruç tutacaksın mı? Hamilesin ama sen oruç tutma. Arkadaşlar sizin karnına bakın ya.
Yıkadın mı derin yüzünü?
Evet.
Arkadaşlar.
Oo. En sevdiğimiz.
Kaşarlı gözleme yapacağım. Derine de biber kızartacağım. Biber istedi.
Derin gözleme yiyelim bence. Biberle uğraşma sen de.
Hayır.
Böyle yapacağım bu sefer. Bunu alacağım, fazla oldu biraz. Çok büyük kesmişim. Bunu da böyle yapacağım. Böyle küçük küçük kızartacağım size. Tamam mı?
Aa, çok güzel olur. Lokmalık.
Anne yarın.
Lokmalık mı saçma mı? O benim karnımı doyurur. Senin için lokmalık. Ben bunları yapayım. Bence arkadaşlar öyle devam edelim.
Anne yarın.
Oyalamayalım.
Tamam.
Anne yarın sonra sor.
Göster göster.
Derin uyuyor musun kızım?
Evet. Derin uyanamadım hala.
Derin hala gözleri kapalı.
O halde de YouTube mu izliyorsun hala?
Bizi izliyordum.
Kimi izliyorsun?
Size.
Bizim kanalımız.
Kim izliyormuş?
Bizim kanalımızı izliyor, kendini izliyor.
Bakın arkadaşlar, size bir soru soracağım. Şimdi neydi? Burada ayrıntıyı fark ettiniz mi?
Ayrıntı. Ne var?
Patates.
Ha, potutuk mu yazmışım ben oraya?
Ne yazmış?
Kapak fotoğrafına potuduk yazmışım. Yanlışlıkla pofuduk.
Ya, aa, evet şu şey yaptığımız, poğaça yaptığımız kurabiye, şey, video ne?
Evet.
<laughs> Gerçekten poğaça yaptığımız kurabiye diyorum, video diyeceğim.
Sen ne yapıyorsun Gülüş?
Ben de derin biber istediği için derine biber kızartacağım arkadaşlar.
Acı olmasın o biber.
Hayır, tatlı bir biber.
Çok kötü kokuyor.
Ne?
Ne kokuyor?
Aa, çok günah, öyle denmez. Yemeğe öyle denmez.
Arkadaşlar Derin bir türlü küflü peynirin kokusuna alışamadı. Biz de Gülüş ablanızla çok seviyoruz o peyniri. Ama Derin bir türlü alışamadı.
Evet ya, çok güzel oluyor bence. Değil mi? Neden yemiyorsun? Bal da çok güzel oluyor. Bal, zeytinyağı özellikle.
Evet.
Çok güzel oluyor.
Onun tadını bilenler bir like atsın arkadaşlar. <laughs>
Şöyle hemen pratik. Evet, canlanıyoruz arkadaşlar. Sahur deyip, uyku deyip somurtmuyoruz arkadaşlar. Çok önemli, çok.
Bana bakmayın sakın.
<laughs> Böyle
Bana bakmayın.
Oyun.
neşemizi yerine getirecek. Size şarkı söyleyebilirim sahurda.
İnanmıyorum Derin.
Gülüşle sahura doğru.
Bu saatte oyun mu oynayacağım Derin?
Bir şey söyleyeceğim. Gülüşle sahura doğru. <laughs> Güzel olmaz mı?
Zaten videoyu da şey atacağım. Gülüş ve Derin'le sahura doğru.
Hayır, sadece gülüşle yaz ya. Bence çok uzun oluyor öyle. Gülüşle sahura doğru yap bence.
<laughs>
Gülüşle sahura doğru arkadaşlar.
Bence programımızın adı. Ben BATV ile konuşuyorum. <laughs> Bence mantıklı olur diye düşünüyorum. Tamam, yağımız ısınmaya başlamış.
Ay.
Evet. Kızarsın burada. Çöplerimizi alıyoruz buradan. Atıyoruz.
O zaman
Aa!
Kızım ne oluyor bu saatte?
Oyun oynayan sinirim bozuldu.
Sen anneanneni arayıp uyandırdın mı Derin?
Hayır.
Anneanneni arayıp uyandırdım.
He, aradım aradım.
Ha, aradın mı? Tamam. Evet arkadaşlar, o zaman kahvaltıda görüşelim sahurda. Birlikte yiyelim.
bence de artık sofrada buluşalım.
Evet, sofrada buluşalım artık. Evet arkadaşlar, sahurumuzu hazırladık.
Uykum. <laughs> Ama benim uykum kaçtı.
<laughs> Çok sıcak. Kaçtı mı uykun? Açıldı.
Evet, her akşam, her gece böyle yapalım.
<laughs> Her gece sen de mi kalkmak istiyorsun?
Her gece tekrarlayalım babacığım.
<laughs>
Ben
Bence de.
Bir saniye, bir şey söyleyeceğim.
alayım mı?
Bu yani ilk gün diye bu kadar şey hazırladım. Diğer günler bu kadar hazırlayamam. Tost tamam.
Annem bize tost falan yapıyordu.
Evet. Arkadaşlar önce şöyle gözlememi göstermek istiyorum. Çok sıcak.
Milföyden mi?
Yani yufkadan.
Hayır tabii ki. Hazır.
Hı.
Ya çok sıcak ama ben bölüp göstermek istiyorum arkadaşlara.
Hı.
Nasıl sündüğünü gösteremeyeceğim.
<laughs> Eli yandı.
<laughs> Şöyle biraz en azından ucunu açarsam bakın.
Çok güzel.
Of, çok güzel, çok sıcak ama. İçi kaşar dolu, bakar mısınız?
Buradan Kars'a kadar sunar o bence.
Çok güzel. Allah sana verdim bunu, çok en güzel yerim. Size ekstradan patates de kızarttım. Derinin en sevdiği yoğurtlu biber arkadaşlar. Ekmek vereyim mi Deroş'um? Ekmeği dilimlemeyi unutmuşum ama. <laughs> Al bakalım Hasan. Hadi bakalım. Hep birlikte bir bakalım gözlememizin tadına nasıl olmuş.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bence mükemmel olmuş.
Baktın mı tadına? Ay bıçak. En sevmediğim şey gıcırdaması.
Annem gıcırdamaya hiç tahammül edemez.
Şimdi evet, yemek yerken şapurdamaya asla tahammülüm yok. Şimdi bakacağım tadına. Mük.
Mük mük.
Mük. Mük. Ben acı sürüp yiyeceğim. Böyle. Bunun hepsini sürmeyeceğim tabii.
Ben şöyle tabağıma almak istiyorum.
Böyle. Çok nefis olmuş.
Çeşitlerimizden.
Nefis yapmışım ya. Ben mutfakta iyiyim arkadaşlar.
Bence de. Üstüne tanımam.
Evet. Ben de tanımam.
Bakın.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne koydun onun içine?
Bakın.
Ha, yoğurtlu biber ye. Ben de yiyeceğim ya yoğurtlu biber. Çok lezzetli. Ben oradan alıp yesem mor.
Annem diyetteydi. <laughs>
Ne diyeti ya? Kim diyette?
Ramazan'da diyet zaten kendi başına.
Evet, ben şimdi Ramazan. Arkadaşlar biraz kilo aldım.
Zeytin isteyen var mı?
Evet, ben alacağım.
Annem kendi kendine kilo oldu arkadaşlar.
Nasıl yani?
Yani annem
Düzgün bir şey yemedi herhalde, değil mi?
aslında kilo almadı.
Çok abur cubur yiyorum arkadaşlar. Derinin diyet dediği ondan bahsediyor. Aşırı çok abur cubur yedim. Son 2 aydır falan sürekli abur cubur yiyorum. Çok acıktım. Akşam yemeği yememiştim ben, hatırlıyorsanız. Anneciğim zeytin koyayım tabağına. Tabağına zeytin koyayım.
Helal babacığım, helal. Sıcak mı?
Biberi çiğnemeden yuttum.
Acı mı?
Nasıl çiğnemeden yuttun?
Bir an gitti.
Evet, bu zeytin de yersen sana yine vereceğim. Evet, anne usulü tabağın kenarından.
Hangi zeytin bu? Acı mı?
Bu yeni zeytin. Çok güzel değil mi? Bu zeytin çok güzelmiş gerçekten. Evet, siz de bizlere eşlik ediyorsunuz sahurumuzu yaparken. Aslında ben gece yemek yemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Aşırı çok seviyorum.
Çok sever.
O yüzden de kilo aldım. Sadece abur cuburdan değil. Arkadaşlar şu yoğurtlu biberi eğer hala yemediyseniz lütfen yiyin.
Ben hiç sevmiyorum.
Deneyin.
Ay bakın ben şu an ne yapıyorum.
Nasıl? Bana da su versene Hasan ya. Bu benim bardağım. Bana da biraz soğuk koy.
Bakın çok güzel oluyor.
Zaten tam soğumuş.
Arkadaşlar biberi kızartın, böyle şey yapın. Böyle biraz çıtır çıtır olsun. Kızarsın, sanki yanmış gibi olsun. Sonra böyle tabağa yoğurt böyle yayın kaşıkla. Üzerine kızarmış biberi dökün ama böyle biraz biberin yağından da dökün, kızarttığınız yağında. Sonra ekmekle banıp yiyin. Nefis.
Ben gözleme yiyorum. Su içeyim mi?
Şu su gibisi yok.
Su içeyim mi?
Çok soğuk değil zaten, içebilirsin. Şimdi bir şey söyleyeceğim bir de. Ben iftarda bir şey yiyemiyorum. O yüzden şimdi çok yiyeceğim.
<laughs>
<laughs> İftarda neden bir şey yiyemiyorum çok fazla? Hani bütün gün aç. Ben normal hayatımda da öyleyim arkadaşlar. Acıktığım zaman yani hemen yemeliyim yani. En fazla yarım saat içinde acıktıysam yemek zorundayım.
Hatta tam bir sene oldum. Geçen sene annemle biz hep yarım tostu beraber bitiriyorduk böyle.
Evet. Eğer hem acıktıktan sonra hemen yemezsem midem bulanıyor. Sonra yiyemiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi iftarda da öyle oluyorum. Bütün gün aç kalınca iftarı yapamıyorum. O yüzden sahuru güzel yapıyorum. Ama muhtemelen bir hafta sonra böyle gece kalkmayacağız. 12-1'de gibi muhtemelen ben, sen muhtemelen yiyip yatacağız.
Evet.
Çünkü Hasan abiniz işe gidiyor. Ben sabah Derin'in okula gidiyorum falan. Çok yorgun oluyoruz. Derin'in kursu falan da oluyor. Yiyip yatarız diye düşünüyorum. Oo, ikinciye geçtin sen. Aferin sana. İyi gidiyor. <laughs> İlk sahur iyi gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir sahurumuzu yapalım.
Ay.
Yoğurt var aşkım. <laughs> Biz dediğimiz gibi ilk sahurumuzu şimdi karnımızı güzelce doyuralım. Başka videoda görüşelim. Yine devam edelim arkadaşlar. Allah herkesin, oruçtan herkesin orucunu kabul etsin. İnşallah niyetini kabul etsin.
Oruçtan herkesin.
Şöyle son kez de göstereyim. Kapanışımı yapayım.
Künefe mi be?
<laughs> Künefe gibi, evet.
<laughs>
<laughs> Sakin ol. Sakin ol Johnny. <laughs> Siz nerede bu arada? Hiç görünmedi. Uyumaya mı gitti?
Uyumaya gitti galiba.
O tavuğunu yedi arkadaşlar. Sahurunu yaptı, uyudu. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz bu bizim dediğim gibi kanalımızda ilk sahur videomuz. O yüzden bunun hatırı için videoya bol bol like bekliyorum arkadaşlar. Başka videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.